Günaydın. Güne yükselişle başlamasının ardından yatay seyrin hakim olduğu BIST 100 endeksi güne %0,14 artışla 7917,93 puandan tamamladı. Gün içinde 7880, 8005 bandında hareket eden endekste toplam işlem hacmi ise 151,2 milyar TL oldu. Dün bankacılık endeksi %3,64 düşerken sanayi endeksi %2,28 değer kazandı. Güne yükselişle başlamasının ardından 7827 puanı test eden bankacılık endeksinde artan satış baskısıyla gün negatif bölgede tamamlandı. 7800-7850 bölgesinin kısa vadeli direnç olduğu bankacılık endeksinde 5 günlük ağırlıklı ortalama 7465 aşağı yönlü geçirmiş oldu. 7465'in altında bankacılık endeksinde 7350 ve 7000 seviyeleri destek olarak takip edilebilir. 7800-7850 bölgesinin geçilmesi durumunda bankacılık endeksinde 8000 ve yükselen kanal üst bandının bulunduğu 8300 seviyeleri hedeflenebilir. Son 3 işlem gününde 8000 seviyesinin direnç olarak çalıştığı BIST 100 endeksinde kısa vadeli destekler 7900 ve 7800 seviyelerinde bulunmaktadır. 8000'in üzerine geçilmesi ve kalıcılık sağlanması durumunda endekste 8300 ve 8500 seviyeleri hedeflenebilir. Endekste 7800'ün aşağı yönlü geçilmesi durumunda ise negatif görünüm artabilir ve 7600-7400 seviyeleri test edilebilir. Kısa vadeli direncin 8000'de bulunduğu BIST 100 endeksinde güne pozitif yönde başlanmasını beklemekteyiz. Endekste geri çekilmelerde 7900-7800 bölgesi destek olarak izlenebilir. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün dileriz.